Arkadaşlar hello, ben Hatice. Uygun bir yer yoktu. O yüzden metrobüsü açtım. Yurttan çıktım, saat 8:15, ben derse geç kaldım. Ya 6 küsürde uyandım bu arada. Sadece oyalana oyalana. Arkadaşlar merhaba. Ben burada saçımı çok beğendiğim için video çekeyim demiştim. Sonra bu video before after videosu oldu. Ay bir de güneş çok güzel vurmuş. Ay beni duyuyor musunuz ki? Arkadaşlar size video çekecektim ama baktım. Pendik geliyor. Bir dakika. Dedim. Şimdi. Evet, şimdi anlatacağım her şeyi. Bekleyin. Kolay gelsin. Kütüphaneye geldim. Derse geldim. Şöyle matkapla şey yapıyoruz. Kesiyoruz. Benim burada. Nerede lan ben? Burada. Bakın. Eşyalarımız bir tane testere. Bal mumu bu. Sonra bir de bu. Kanka çalıştırsana bunu. Çalıştır bir. Bakın arkadaşlar. Tamam kanka tamam, çok çok şey oldu. Böyle. Kanka göster nasıl kes. Kanka şu an değil.
Yıkadım. Ödevimi yazacağım. 780 kelime oldu.
Hello bacılar. Bakın böyle kesiyoruz. Kanka gel bunu yap. Kanka düz değil ya şey.
Kanka özür dilerim.
Kestiğimiz kısımları hızlandır. Daha güzel gözükür.
Vay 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 vay.
Evet arkadaşlar bakın ilk kısım bitti. Arkadaşlar merhaba. Avcılardayım ve Firuze Konakları'na gidiyorum. Pelikan'da indim. Ay bir saniye araba çarpacak. Neyse çok yoruldum.
Bu yolları da hiç özlememişim bu arada.
Rüya gördüm, rüyamda işte gidiyoruz konsere. Hepimiz gidiyoruz Ezhel'in konserine. Ama hani rüyamda da o Türkiye'ye giremiyor. O yüzden bir gemide yapıyor konseri. Konserde de işte gemi su alıyor. Sonra böyle vapura benziyor bu arada. Çok büyük değil. Sonra iptal diyorlar. Ben de diyorum ki konser işte yetkilileri mi ne var? Niye iptal ediyorsunuz ki? Başka bir gemi getirin diyorum. Onlar da başka bir gemi getiriyor. <laughs> Neyse rüya benim istediğimi yaptırırım. Onlar başka bir gemi getiriyor. Sonra Halide, Hatice, İlayda siz kalkıp gidiyorsunuz. Kalmıyorsunuz. Sonra ben Rana'yla kalıyorum. Ama Ezel gelmiyor. Sattı bizi. Öyle yani bunun etkisinde uyandım. Sonra odamın kilitlerini değiştirmeye geldiler. Bir tuhaftı. Çat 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 bir ses. Sonra uyandım zaten. Gideyim bir kahvaltı yapayım dedim. Al götür. Almak istemedim çünkü. Bu kadar.
Arkadaşlar arkadan ses geliyor mu bilmiyorum. Ama geliyordur muhtemelen. Ödev yaparken arka plan sesim bu. Ve sabah kepçe yanmış. Ama fotoğraf yapay zeka ile yapılmış gibi duruyor. Bilmiyorum. Ama gerçekmiş. Öyle dediler.
Arkadaşlar merhaba, ders çalışıyoruz.
Ben çekime bakıyorum. Birazdan başlayacağım.
Evet, şöyle çiftliği. Arkadaşlar yemekhanedeyiz ama inanılmaz bir sıra var. Bakın arkadaşlar sıraya bak. Bir de devam ediyor.
Kahvaltımı aldım. Kahvaltım şöyle. Evet, yurttan çıkıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal okula geç kaldım. Bir de okula geç kalacağız. Şimdi metrobüse gidiyorum. Benim için gün daha yeni başlıyor. Haydi bismillah.
Neyse arkadaşlar, benim arkadaşlarım namaz kılacağı için ben Kayhanzıyım. Öyle arkadaşlar yani.
Şu an okulun ringdeyim. Zekeriya abi bizi bırakacak.
Selamlar.
Evet arkadaşlar, bakın benim okulum. Çok sıkıldım şimdi. Giriş dersi var canavar. Yemek yedik, İskender vardı. Güzeldi.
Bir 10-15 dakika okula geç kaldım ama önemli değil, halledeceğiz.
Kızlar, ben ödevimi yazdım. Eşofmanım nasıl? Esra, sana çok önemli bir soru. Pembe çanta nerede? Bak tırnaklarım da pembe şu an. Ve benim pembe kazağım da var. Ama hala gidiyorsun o pembe çantayı takıyorsun. Hangi çanta takılı şu an?
İlayda mesajını yeni gördüm, dersten çıkmıştım. Pembe çanta bende. Hatice çünkü bana vermişti. İstersen ödünç verebilirim ama hani bir şey isteyen sen olduğun için onu gelip kendin alman gerek. O yüzden istiyorsan gel benim odama öyle al. Ayağını getirmeyeceğim. Tamam mı? Şimdi öpüyorum. Yetişmem gereken şeyler var. Hadi bay bay.
Esra, o çanta benim hakkımda ilk olarak. Hatice'nin yaptığı bir hata yüzünden çanta kendisini sende buldu. Bir de bana ayağına getirmem diyorsun. Ne alaka?
Yani İlayda bir şey istiyorsan onu gelip senin alman gerek. Bu her yerde böyledir. Evrensel bir kuraldır. Gel sana ödünç veririm kanka. Hiç sıkıntı değil. Bir çantasına kurban olsun. Ama sen gel. Ben senin bloğuna getirmem çantayı. Haberin olsun.
Tamam kanka, gelirim. Dönem sonuna kadar da bende kalsın.
Hello arkadaşlar, Yusuf'a hediye bakıyoruz. Şu ikisi arasında kaldım. Bakın bu böyle. Şöyle. Tavuklar. Bu da direkt üstüne mavi jeans yazıyor.
Poğaça yiyorum.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben şimdi Yusuf ile Baran'la buluşacağım. Yusuf benim erkek arkadaşım. Bakın hediye aldım. Bugün param var ya arkadaşlar, hemen harcamalıyım.
Bakıyorum ama hiç dönüş yapmıyor.
Bu hafta da
Aslında olmak isterim. Arkadaşlar biz çay içmeye gidiyoruz. Ve şu an güneş çok güzel vuruyor. Bakın. Ay biraz insanları çekmişim gibi oldu ama. Neyse çok güzel. Bu da kombin. Aa kombin çek yapalım. Ay.
Ben seni çekeceğim.
Dur.
Evet arkadaşlar, manita hediyesini verdik.
Baba on numara. Baba şekil.
Evet arkadaşlar.
Baba fişek.
Evet. Sonra şimdi ben yurda Kayanzıyım.
Böyle çok kötü oldu ha. Yelekli.
Aşkım zaten yelek koku yapıyor bence.
Makro Center ben pek bulamadım LinkedIn'dan. 3-5 kişi var. Onları attım ama
Dersten çıktım. Şimdi yurda döneceğim. Öyle yoruldum. Bugün yorucu bir gündü.
Arkadaşlar selam. Mikro dersi ara verdi. Tost diyorum. Deniz'e kahve içiyor. Kahve dediğim sıcak çikolata. Evet arkadaşlar, biz buluştuk. Hiçbir şey gözükmüyor.
Şimdi yemek yiyoruz.
Kanka biraz tutsana. Evet, sen odasına geldik. <laughs> Ha, yanlış yerden tutuyorsun. Arkaya koy. Evet, yemekleri de gösterelim. Ben neydi lan bunun adı?
Mücver.
Mücver aldım.
Ben köfte.
Köfte aldım.
Akşam.
Arkadaşlar ben yurda geldim. Ve şimdi markete gideceğim. Neden? Çünkü süt alacağım.
Şöyle çekeyim herkese. Arkadaşlar el sallar mısınız?
Yurda geri geldim ve başım o kadar o kadar çok ağrıyor ki şu an.
İlaydacığım, öncelikle geçmiş olsun. Benim de başım fenasal. Yurda gideceğim birazdan. Böyle.
Rana'ya da geçmiş olsun öpücüğü.
Ezanlı.
Toplantısına girecek. Dur WhatsApp'ını çekmeyeyim.
Çalışana bravo. Emekçi kadınlar.
<laughs> Helal. Biraz daha bekle, ondan sonra gir.
Tamam. Oğlum çok heyecanlı.
Beni kadın.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Özür dilerim mesela şu an ne yapmam gerekiyor?
İnsan bizde çağırır lan. Ben ne zaman sizi çağırmadım lan?
Evet.
Yazıklar olsun. Just yazıklar olsun. Şu an stresliyim, bana kimse dokunmasın.
Ve Rana burada toplantı bekliyor.
2-3 dakika başlıyorum sen.
Arkadaşlar biz bugün ders çalıştık. Sonra Merter'de bir park var yani Cevizli Bağ'ın orada. Oraya geldik.
Bir şeyler atıştırdık. Sonra baktık Cevizli Bağ'a gitmek daha çok yürüme mesafesi. Biz de dedik ki Merter'e gelelim, oradan metrobüse atlayalım. Metrobüse bineceğiz, işte günümüz bitti.
Günümüz bitti.
Evet, bu kadardı. Bay bay.
Arkadaşlar selam. Ben metrobüsten indim bakın. Cevizli Bağ. Ve karşımda kimler var?
Ben de seni çekiyorum.
Hadi gidelim.
Gel gel.
Tamam yeter.
İçecek getirmişler bize. Hello.
Evet arkadaşlar, bugün ders çalıştık Esra'yla.
Yalnız kombinin renkler süper oldu şu an. Baksana hepsi aynı.
Ablanız zengin oluyor da. Yemin et.
Bu kim?
Ben.
Arkadaşlar Esra'nın çantası pislenmiş.
Oğlum ablam bana geçen verdi bunu. Orijinal, dikkat et dedi. Kullanırsın dedi ilk takışımda. Ben mahvetmedim.
Aferin.
Yok.
Balo öyle yıkanmış.
Kanka ilkokul tüm dersler. Ortaokul, İngilizce, fen.
Öldürdün mü lan?
Evet.
Lise, TYT, matematik.